Ha, elhamdülillah. <gasps> Kar yağıyor Antalya'da. Ne güzel nimetler var ya Rabbimizin. Ya Rab ikramlarını daim kıl. Kınama bizi. Lütuflarından mahrum etme. Gücünün yetmediği ne var ki? Her şey kadirsin. Her şeyi bilensin. Her şeyi işitensin. <sighs> Şeytanların üzerimize hakim olmasına izin verme ya Rab. Doğrulara daima üstün kıl. Nurunun, rahmetin içinde yaşat. Kötülüklerimizi ört ya Rab. Kötülüklerimizi ört. Gönderdiğin Resulünü tanıyıp da gelince tabi olanlardan kıl. Onu ona karşı gelip de kendine kıyanların rezil haline düşürme ne olursun ya Rabbi. Cahillerin rezil haline düşürme ne olursun. Sen her şeyi tanıksın, her şeyi kadirsin. Vahhabsın ya Rabbi. Şeytanların aldattığı ve dünyaya dalanların peşinde cehenneme sürü- sürüklenmekten sana sığınırız ya Rabbi. Bizi doğrularla beraber kıl. Uyandır bizi. Nurunun içinde yaşat. Ne güzel nimetleri, nurların var ya Rabbi. İkramlarını bizden mahrum etme. Acı bize, zorluk içerisinde kalan doğrulara sen ya Rabbi yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi sen ders almaya layık olan herkese ders alması için fırsat ver. Bizi dünyaya tapıp da senin ev, yanındaki ebedi yaşam bırakan o kör şeytan aldattığı ahmakların haline düşürme ne olursun. Ne olursun koru bizi. Ne olursun lütfet bize. Ne olursun acı bize. Resulünü, Mesih'i tanıyıp da gereğince onunla beraber yol tutanlardan ve ihya olan, e, şeref bulanlardan eyle. Ondan uzaklaşıp da karanlık içerisinde kahrolanların haline düşürme ne olursun. Ne güzel nimetlerin var ya Rabbi. Yerde gökte yağdırdıkça yağdıran, her şeyi bilen, her şeyi kuşatan, her şeyi işiten sensin ya Kerim. Sensin ya Alim. Sensin ya Hakim. Sensin ya Nur. Acı bize ya Rab. Lütfet bize ya Rab. Merhamet et bize ya Rab. Mağfiret et bize ya Rab. Ya Rab sana döndük ya Rabbi, gönderdiğine tabi olduk. O halde sen de bizi iyilerle beraber yaz. Ebedi cennet yollarını aç. Bizi cehennem azabından şiddetinden koru ya Rab. Hamd sanadır, övgü sanadır. Elhamdülillah.